Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hemen bir SPK'nın bildirimiyle başlayalım. Biliyorsunuz burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sizlere kendi şahsi düşüncelerimi ve stratejimi anlatmaya çalışıyorum. Sizler yatırım kararı almadan önce mutlaka kendi araştırmalarınızı yapın, kendi stratejinizi oluşturun. Ondan sonra yatırım kararı alın. Şimdi arkadaşlar ben bugün biraz sizlerle endeks konuşmak istiyorum. O yüzden BIST 100 endeksimizle alakalı konuşacağız. Biliyorsunuz Twitter'da da paylaşımlarını çok yapmıştım ve en son kapak fotoğrafı olarak endeksteki görünümü buraya bırakmıştım. Şimdi size birazcık bunları detaylandırmak istedim. Arkadaşlar şimdi endeksi grafiğimizi büyüttüğümüzde ben mumlar net olsun diye grafiği bilerek 3 aylığa çektim. Daha kısa zaman dilimlerine de şimdi geçeceğim. Biliyorsunuz şurada benim oluşturduğum bir Fibonacci kanalım vardı. Her endeks çöküşlerinde bu kanal grafiğine bakıyorum. Onunla ilgili de sizlere bilgiler veriyorum ve bunu bozmuyorum. Bozmadan da devam ediyorum. Bu görüntü hep altında duruyor. Onun üstüne yeni çizimler ekliyorum kısa vadeli olarak. Şimdi arkadaşlar 2000 yılında endekste şurada çizdiğimiz trendi biz 2006 ve 2007 yılında üst kanala geçmek için zorladık fakat başarılı olamadık. Ardından işte zamanla düşüş, yükseliş, düşüş, yükseliş, ufak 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 gele gele gele. Şimdi arkadaşlar grafiğimizi birazcık yakınlaştıralım. Aylık zaman dilimine düşelim. 2022 arkadaşlar. 2022 Kasım Aralık ayında biz burayı yukarıya doğru hacimli bir şekilde kırdık ve üzerinde hareketimize başladık. Zaten her şeyin daha iyi olduğu zamanlar. Biliyorsunuz bundan sonra çok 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 fazla borsaya yatırımcı girdiği zamanlar, yeni yatırımcı girdiği zamanlardan bahsediyorum. Şimdi aylıkta baktığımızda gördüğünüz gibi şurada arkadaşlar benim şurada bıraktığımda da 4650 seviyesini destek olarak paylaşmıştım. Ve buna 4600-4650 arası bir değer yazmıştım. Çünkü mum grafiklerimiz zaman diliminde çok büyük olduğu için milimetrik zamanlar burada yakalayamıyoruz. Gelelim şimdi buradaki hareketimize. Şurası arkadaşlar Fibonacci nokta nokta olan yukarıya doğru çizgimiz aynı zamanda hemen fırçayla belirteyim. Şu çizgimiz arkadaşlar bizim aynı zamanda Fibonacci kanal çizgimiz olduğu için buranın destek olabileceğini daha önce çok kez söylemiştim. Peki şuradaki siyah çizgimiz nereden geliyor? Buradaki siyah çizgimiz arkadaşlar, bunu kalınlaştırdığımda ve rengini şöyle lacivert yapayım daha iyi görün. Arkadaşlar bu çizgimiz bizim grafiğimizi küçülttüğümüzde şu 2006, 2007 az önce paylaştığımız yeni kanala geçemediğimiz seviye var ya, bu seviye yine o seviye. O yüzden bu seviye bizi bu geri çekilmeyi düzeltme olarak bırakarak tekrar yukarıya doğru güzel hacimli bir yükseliş sergileme yolunda bizlere destek ya da güvence sağladı diyebilirim. Şimdi zaman dilimini biraz daha küçültüyorum arkadaşlar. Bilgisayarda bir güncelleme zamanı gelmiş. İçinde çok fazla video falan olduğu için Artık kasıyor. Şimdi arkadaşlar günlük grafikteyiz. Aynı zamanda biliyorsunuz geriye doğru şurada yaşadığımız düşüş bize ne verdi? Bir de sizlerle bunu konuşalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz şurada Fibonacci kanal direnç seviyesinden yine nokta nokta olan seviye bizim karşımıza çıktı. Bakın nokta nokta olan çizgiden aşağıya doğru bir satış yiyerek yaklaşık %20'lik bir düşüş yaşadık. Bu %20'lik düşüş bizim RSI'mızda da çok güzel bir gevşeme verdi bize kısa zamanlı olarak günlük ve haftalık dilim, günlük ve 4 saatlik dilimlerde haftalıkta biraz aşağıya salınım geldi ve sağlıklı bir düzeltme olarak tekrar biz bu çizginin üstüne geçtiğimiz için kaldı. Aşağıya doğru sert fitil geldi. Gelecektir de zaten. Ama şimdi önümüze baktığımızda şurada arkadaşlar 16 Ocak günü tekrar bir düşen kırılımı yaşadık ve yukarıya doğru hacimlenmeye başladık. Şimdi günlükte mum boylarımızın bir tık hacmi düşmeye başladı. Fakat ben endeksin tekrar şu bizim Fibonacci kanal seviyemiz olan şu nokta nokta seviyesindeki çizgiye doğru hareket edip 5900-6000 seviyesine kadar ilk etapta bir yükseleceğini düşünüyorum. Ardından benim endeksteki hedefim arkadaşlar buranın kırılıp yukarıya doğru 7800-7700 civarlarına doğru bir hareket beklentim var bu yıl içinde. Şimdi gelelim konuyu biraz daha açalım. Şuradaki 6000 seviyelerine biliyorsunuz zaten bilanço dönemi geldi. Bilanço dönemindeki güzel karlılık hareketleriyle buranın üstüne geçtik geçtik geçemedik. Tekrardan bir aşağıya doğru geri çekilme bekleyebiliriz. Bunda bir sıkıntı yok. O yüzden ben açıkçası Twitter'da da tweet atarken hep söylüyorum. Sepetimdeki hisselerden biraz bahsetmeye çalışıyorum. Kap bildirimlerinin altına bir paylaşım olacaktı. Sepetimde bunlar var diye. Şu an için anlık olarak Ege Gübre Sanayi, Ereğli, Şişe, Froto, Otkar, Tofaş, Türk Telekom, Koç Holding, Petkim, Evren, Tüpraş, Enerjisa, SAHOL. Yani bu hisselerin çoğunu zaten biliyorsunuz. Baba kağıtlar diyebilirim. Bunların çoğunda güzel bir karlılık, güzel bir hareket, güzel bir bilanço hareketi beklediğim için duruyorum. Ondan sonra bilançoların ardından bir miktar satış yapıp tekrar izleyebilirim. Çünkü dediğim gibi geriye doğru satışlar bu seviyeden sonra da birazcık sert olacaktır. Çünkü seçim zamanı da yaklaşıyor. Biliyorsunuz seçim de zaten bir tık erkene alındı. O yüzden yeni bir strateji kurmanın zamanı geldi olarak düşünüyorum. Hareketli ortalamalara baktığımızda ise günlükte gördüğünüz gibi tekrar 21 günlük hareketli ortalama seviyesi olan 5231 seviyesinin üstündeyiz. Bu yüzden hareketlerimiz biraz daha güzel. Güzel yeşil tablolar görmeye devam ediyoruz. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi bilanço zamanından sonra ben ufak ufak kenara çekileceğim. Dolar bazlı olarak baktığımızda ise kaç dolara geldiğimizi bir inceleyelim.
Orada söyleyeceğimiz bir şeyler var mı? Yeniden 286 dolar seviyesine gelmişiz. Açıkçası bu sefer şurada 310 dolar seviyesine doğru 308-310 arası. Bu gün ilerledikçe bir tık daha yukarıya doğru çıkacaktır. 310 dolar seviyesine doğru ben bir yükseliş bekliyorum. Bu yükseliş burası kırılım gerçekleşirse bu sefer şurada 323 dolar benim beklediğim sert bir seviye olacak arkadaşlar. 323 dolar seviyesinden geri çekilme yaşayabiliriz. Dolar tarafında bu şekilde takip ediyorum. Tabii ki bunların üzerinde kalırsak o zaman benim için işler değişir. Gördüğünüz gibi dolar seviyesinin dolar tarafında da RSI çok güzel gevşeyip sağlıklı düşüşünü tamamlamış olarak gözüküyor. MACD'miz de zaten dipten kalkıyor. Günlük grafikte baktığımızda. O yüzden böyle bir yol haritası izleyebiliriz. Dediğim gibi şu an görüntüde hiçbir sıkıntı yok. Fakat hala borsamızın ucuz olduğunu ben de düşünüyorum. Zaten her yerde görürsünüz paylaşımları. En ucuz olan ülkelerden biriyiz. Fakat mutlaka bir strateji oluşturmakta fayda var. Çok ciddi kar gördüğüm zaman elimde bir miktar lot azaltımı yapıp daha güvendiğim şirketlere ekleyebiliyorum. Örneğin burada var mı? SAHOL var. SAHOL'ü yeni ekledim mesela. Bu şekilde yatırım kararları alabilirsiniz. Şimdi Enka'ya var. Bir miktar daha Enka'yı alıp sepete ekleyebilirim. Bu şekilde bir strateji oluşturmayı şimdilik düşünüyorum. Arkadaşlar, paylaşmış olduğum bilgiler sizin için de bir fikir oluşturduysa kanalımı takip edip destek vermeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bol kazançlar.